Bugün Arda ile beraber FNAF oyununda dördüncü geceyi geçmeye çalışıyoruz. Bakalım geçebildik mi? Bilmiyorum. <laughs> Çok garip oldu ya. Hey. Hey. Abone oldun mu? Olmadıysan hemen ol ya. Her çarşamba genel olarak video atmaya çalışıyorum ama diğer günler içerisinde de video atıyorum. Bu günler içerisindeki videoları da kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada videoyu geçmeden bir like de atın yani, çok görmeyin herhalde. <laughs> Abone olan adam like de atar zaten ya. Neyse, hadi videoya geçelim. Of ya, yiyeceğimiz çok belliydi ama ben sana söylemiştim.
Kapıdan girdi. Ya ben sana dedim şu kapıyı kapat.
Dördüncü geceyi ben iki defa denedim. Kayıtta. Kayıt dışı denemedim zaten. Bakalım seninle geçebilecek miyiz dördüncü geceyi?
Arkadaşlar benim yani ben bu oyunda profesyonelim. Yani altıncı geceye kadar bitirdim.
Şimdi full ses kasacağım. Foxy çok önemli. Hiçbir şeye bakmak istemiyorum şu an. Bakmasam daha iyi gibi.
Tasarruf şarjı.
İstemsiz bakış. Aa, Foxy gitmiş.
Arkadaşlar.
Foxy geldi.
Hoş geldin.
Foxy gelmeye hazır bekliyor. Tamam. Şu an bir ses duymuyorum. Arada sırada Foxy'ye bakmam gerekiyor. Aa! Arda!
<laughs> Golden Freddy.
<laughs> Of.
Ona dikkat. Ona dikkat. Golden Freddy.
Of, çok korktum ya.
Arkadaşlar şimdi ben
Anlık. Golden Freddy fena bir şey. Aha. Freddy geliyor.
ne ses?
Hakka sesi geldi. Ama daha iki üç kakka daha atması lazım.
Ha, arkadaşlar on birinci bölümde izliyoruz.
Tamam. Foxy aynı yerde. Aha, biri geliyor. Galiba sağdan geliyor.
Neden böyle? Sağ ol. Ha, bu Foxy geldi. Bizim tek korkacağımız şey burada arkadaşlar. Foxy'ye dikkat edeceğiz. Bir de Bonnie, Freddy.
Ya bir ayak sesi geliyor ama kimse de yok.
Bak arkadaşlar bu gece tam şey gecesi.
Allah Allah.
Hı.
Hepsinin çıktığı gece.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Sıkıntılı. Da ben at. Aha yine geldi.
Foxy koşuyordu. Çok korktum.
<laughs>
Adam evine hiç girmiyor ya. Sadece ay, kapı açık kaldı. Bir ses geldi ama.
Saat daha bir.
Saat bir daha altmış oldu bile.
<laughs> Aynen. Tasarruf yapmamız lazım. Aa, yine geldi.
Foxy çıkmamış. Freddy'nin sesi çok yakın geliyor ya. Mutfakta kesin.
Chica'dan veyahut da şeyden.
Bu Freddy hep mutfakta bekliyor, böyle yemek yapıyor. Sonra diyor ki yemeğin en önemli malzemesi nerede? Tabii ki de güvenlik odasında bekliyor. Gidip onu almalıyım diyor ve geliyor.
Aa, Foxy geliyor. Hoş geldin Foxy. <laughs> Mahmut abinin yapacağı şey şey. Bu arada jumpscare ya bu. Bakma sen.
Foxy geliyor.
Foxy'yi kapatın oradan.
Oğlum bir nefes sesi geliyor.
Aha, sağdan biri geliyor.
Vent sesi geliyor. Dur. Vent'ten habire bir ses geliyor. Korkudan ne yaptığımı bilmiyorum. Biri vent'te coşuyor yani.
Nerede o pezevenk?
Aha, Foxy.
Of.
Oo!
Reflekslerim çok gelişti.
Bağırma lan milletin içinde!
Ama şarjdan gittik zaten. Of.
Arkadaşlar daha üç saat var. Ve biz dayanacak mıyız bilmiyorum.
Hayır. Hayır. Freddy. Freddy gelme. Freddy gelme. Aa, geliyor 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 geliyor.
Hayır, gelmiş gelmiş gelmiş. Chica'dan bir de şeyden yiyebiliriz. Chica kapıdan bakacak, camdan bakacak böyle.
Freddy nerede?
Bayılmışım.
Abi full Foxy geliyor sadece. Diğerleri hiç gelmiyor ve bu beni daha da çok korkutuyor. Bir anda Freddy yüzüme zıplayacakmış gibi hissetmeye başladım.
Anam çok korktum bir an.
<laughs> Kapıdan gitti.
Of ya, yiyeceğimiz çok belliydi ama ben sana söylemiştim.
Ya ben sana dedim şu kapıyı kapat sağdaki.
Ama bak kapatıyorum. Kapatmasına kapatıyorum da. Bu arada ne güzel korktuk.
Ya <laughs> ben şuraya camdan uçuyordum arkadaşlar.
<laughs> Kapatıyorum. Şarjım yüzde on sekiz filan zaten. Yani ben kapıyı kapatsam da kapatmasam da oyun bitecek.
Ya insan bir kameraya bakıp insan bir
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Evet.
Ha, Chica da arkasından geliyor.
Ya diğerlerinin yaptığı şeyler çok belli de. Bak bir vent sesi geliyor, tamam mı? O ses geldiğinde ben otomatik olarak korkuyorum. Sağ mı geldi, sol mu geldi? Se- Çünkü fake vermiyorlar, öyle biliyorum. Ama hiçbiri de gelmedi.
Ha, hayır. Şey böyle hani ses e, ortamda hani mesela kameraya bakıyorsun ya, sağ kameraya.
<laughs> Oğlum daha yeni başladık lan.
Foxy gelecek bu arada.
Freddy'nin sesi geldi de.
Ay Allah. Ben bakmıyorum arkadaşlar. Ee,
Bir ayak sesi geliyor ama.
Freddy şimdi yine jumpscare atacak bize. Korkuyoruz ama.
Direkt atmaz ya daha.
Ya Freddy.
İlk, ilk kahkahası çok uzaktan geliyor. Yaklaştıkça.
Anladım da kardeşim şimdi Freddy direkt ortaya çıkmıyor. Hadi anladım, Chica camdan bakıyor. Bonnie de şeyden bakıyor, kapıdan bakıyor. Freddy direkt içeriden böyle nereden giriyorsa aşağıdan mı giriyor?
Bakayım hangileri hareket etmiş. Hepsi hareket halinde.
Oo maşallah.
Hiçbiri yerinde değil. Ne güzel bir gün.
Allah. Saat on iki.
Saatte on iki, üç tane arkadaşım da harekete geçmiş. Vent'ten ses geliyor ama kimse yok.
Vent neresiydi? Şey.
Buraya gelmek için Vent'ten geçmeleri gerekiyor. Onun sesi geliyor. Ama şu an kimse de yok.
Dördüncü geceyi atlatamayız.
Ay Chica falan vuracak herhalde beni şu an.
Şu an bir soldan. Aha geliyor geliyor. Bir soldan Foxy, bir sağdan Chica, bir sağdan şey.
Dur, kamerayı Foxy'ye çevireyim. Hop fake. Hop fake. Oyunu fakeliyorum. <laughs> Ben de çok zeki bir adamım. Oyuna fake atıyorum. Hop fake. Fake attım. Oyun kanmadı galiba ama. Tamam, Foxy yerinde. Şimdi sağdan sağdan James jumpscare yesem.
Jumpscare.
Jumpscare. Oo!
Allah, korktum.
<laughs> Oo!
Aa, çok korktum.
Oo!
Niye öyle korktum ben? Hala burada.
Yine ha gitti.
Gitti. Foxy geliyor çünkü.
Aa Foxy hoş geldin. Oo, hoş geldin. Kapıya vurma lan, kaç para o?
Kapıya vurdu kaçtı ya.
Eşek ya, şey gibi. Çocuklar olur ya mahallede kapıya vurup kaçarlar.
Hı hı.
O çocuk gibi ya.
Harbi ya. Şarjdan yine gideceğiz gibi.
Freddy gel ya, utanma oğlum.
Galiba yine Freddy'yi öleceğim gibi hissediyorum.
Freddy gelsene ya. Al jumpscare at ya. Allah Allah, ne utanıyorsun oğlum?
Ben yine Freddy'yi öleceğim.
Bir kameraya bak. Aha bak gelmiş zaten.
Heh, bak sağda.
Hiç şeye gerek yok. Paşamız gelmiş.
Foxy hareket halinde değil. yüzde yirmi altı şarjım var.
Şimdi sağda Chica büyük, büyük ihtimal cama bakıyor şimdi.
Ayak sesi geliyor.
Chica kamerada. Hayır hayır açma.
üç, iki, bir.
Yok.
Freddy abim hareket etmemiş ama.
Bismillah.
Lan! Basmıyor.
Şimdi jumpscare yiyeceğiz o yüzden.
Basmıyor.
Jumpscare yiyecek. Freddy o yüzden.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
Kim attı o sefer, Freddy mi? <laughs>
Ben bırak.
Freddy mi yine attı?
Of.
Freddy attı değil mi yine?
Hayır.
Chica, Chica şey mi attı?
Tavşan attı. Aa!
Bonnie attı.
Evet.
Aa.
Ayağımı vurdum. Ayak parmağım acıyor.
<laughs> Oğlum ya.
Nereye vurdum acaba? <laughs> Arkadaşlar bu dördüncü geceyi geçeyim.
Arkadaşlar hile açmamız lazım. Hile açacağız.
Of. Oh. Ben daha oynamam böyle yeter. Dördüncü gece geçilmiyor abi şu dördüncü gece. Delireceğim, geçemiyorum geceyi. Nasıl geçeceğim ben bu geceyi? Böyle gece olmaz olsun. Kapat, kapat. Başka videoya geç. Böyle iş mi olur ya?